Biri var burada. Yaşıyor. Hemen ambulans ve takviye çağır.
Kerim Sönmez, otuz beş yaşında, maktulün komşusu.
İnanılacak gibi değil komiserim. Burada hırsızlık dahi olmaz.
Hiçbir şey duymadığına emin misin?
Eminim, istesem de duyamam zaten. Benim evim ta şurada.
Peki son zamanlarda yabancı birilerini gördünüz mü çevrede?
Hayır, birkaç aydır bir delikanlı gelip gidiyordu.
Buraya mı?
Evet evet, Şirin Hanım'ın evine. Ama kimdir nedir bilmem ben.
Açıkçası ben yakından görmedim ama esmer bir gençti.
Feride Göçmenoğlu, otuz dört yaşında, maktulün komşusu.
Birkaç aydır gelip gidiyormuş galiba.
Evet, İpek'in erkek arkadaşı olduğunu söylüyordu Şirin Hanım.
Adı şanı yok mu bunun? Kimdir, necidir?
Açıkçası sormadım. Hiçbir fikrim yok.
Peki, teşekkür ederim. Buyurun.
Ne olmuş burada Murat ya?
Çok feci başkomiserim, anlatılacak gibi değil. Geldiğimizde elektrikler yoktu. Biri kabloları kesmiş. Sigortaları değiştirmek zorunda kaldık.
Durum ne?
Anne kız birlikte yaşıyorlarmış. Anne kırk iki yaşında. Kız daha henüz on yedi yaşındaymış. Hastaneye kaldırıldı, ağır yaralı. Vücudunda birçok bıçak kesiği var.
Ya anne?
Asıl facia yukarıda yaşanmış başkomiserim. Kadını feci şekilde öldürmüşler.
Ayça, kızın yaşı küçük olduğu için savcı ilgilenecektir. Sen burada işin bittikten sonra hastaneye kadar savcıya eşlik et.
Başlasın başkomiserim.
Ya şu pencereleri falan açın da şu koku gitsin ya.
Kan kokusu öyle kolay kolay çıkmaz. İyi misin?
İyiyim iyi tamam.
Kız yüz elli beşi tam iki on beşte aramış. Ekiplerin buraya gelmesi on beş dakika bile sürmemiş.
Yerdeki izlere bakılırsa en az iki kişiler.
Belki de daha fazla komiserim. Üç farklı ayakkabı izi tespit ettik. Ayrıca birçok yerde el izi var.
Parmak izi var mı?
Maalesef yukarı çıkan merdivenlerde kusmuk tespit ettik.
Belki biri fenalaşmıştır.
Ya da bayılmadan önce kız kusmuştur.
Zavallı kız.
Banyoda birçok yerde idrar lekelerine rastladık.
Yani D N A.
Evde birçok yerde D N A var. Anlaşılan epey rahat davranmışlar.
Belki sarhoşlardır.
Olabilir.
Tamam. Oldu hadi size kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olun.
dört bini aşkın kimyasaldan oluşan kan havayla karşılaştığında değişime uğrar. Bu nedenle kanın metalik kokusuna neyin yol açtığını bilemiyoruz. İnsan burnu iki değerlikli demirin deriye değmesiyle meydana gelen bir ketonun kokusuna aşırı derecede duyarlıdır. Kanda da bolca demir var. İlk insanın yaralı hayvan ya da insan kokusunu çok uzaktan fark etme becerisi buna bağlanıyor.
Tomografi sonuçları çıkınca masama getirin.
Durumu nasıl?
İyiye gidiyor savcı hanım.
Sinem Sercan, otuz iki yaşında, savcı.
Yaralarının hiçbiri ölümcül değil. Çoğu derinliği olmayan yüzeysel kesikler.
Neyle yapılmışlar?
Uzman doktorumuzun görüşüne göre özel bir tür avcı bıçağı olabilirmiş.
Yani sıradan bir bıçak değil.
Hayır.
Uzman raporunu adli tıpa gönderir misiniz?
Tabii, sabaha ellerinde olur.
Kendisiyle ne zaman konuşabilirim?
Paramedikler olay yerindeki ilk müdahalede kuvvetli bir sakinleştirici yapmışlar. Şu an hala onun etkisinde. Ama birazdan kendine gelecek. Müsaadenizle.
Anne. Anne. Annem nerede? Annemi istiyorum ben.
İpek, gece olanları anlatabilecek misin?
Ben bilmiyorum. Annemi görmek istiyorum. Nerede o?
İpek bak, gece olanları bilmemiz lazım. Hadi biraz zorla kendini. Hatırlıyor musun?
Aa! Kızımı bırakın! Anne. Anneciğim.
İpek kim yaptı bunu?
Ben bilmiyorum. Uyuyordum. Gölgeler gördüm. Rüya gibiydi.
Nasıl gölgeler?
Birkaç kişi vuruyorlardı.
Kime?
Anneciğim.
İpek, lütfen biraz zorla kendini. Hadi hatırlamaya çalış.
Bilmiyorum. Birden üzerime biri çullandı. Çok canım yanıyordu. Nefes alamıyordum. Sonra ölü taklidi yaptım.
Kaç kişilerdi?
Bilmiyorum. Kendime geldiğimde çok canım yanıyordu. Gerisini hatırlamıyorum.
Peki baban? Baban nerede?
İki yıl önce öldü. Annemi istiyorum ben. Annemi görmek istiyorum.
İpek, bak biliyorum çok zor. Ama bunları öğrenmek zorundayız. Annenin bir ilişkisi var mıydı?
Nefret ediyorum ondan.
Kimden?
Adil amcadan. Evlenmek istiyordu annemle.
Ama sen istemiyordun. Soyadını biliyor musun?
Yener.
İpek, ailende haber verebileceğim birisi var mı?
Anneannem. Karşıda oturuyor.
Ölü taklidi tıbbi deyimiyle tanatozis sayesinde canını, namusunu kurtaran mağdur haberlerine sıklıkla rastlanır. Hayvanlar aleminde de büyük bir korkuya cevaben refleks olarak taş kesenlerin yanı sıra korunma, çiftleşme ya da avlanmak amacıyla bilinçli biçimde donup kalanlar bulunur.